Evet çocuklar, uzun bir aranın ardından tekrardan beraberiz. Biliyorsunuz dünya bir pandemi sürecindeydi. Henüz pandemi tam olarak bitmiş değil. Bu yüzden önlemlerimizi almaya devam ediyoruz. Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim? Gidebilirsin. Ama bunları alman lazım. Mümkün olduğunca bir yerlere dokunmamaya çalış. Kapatın kitapları. En az kaç saniye boyunca sabunla ellerimizi yıkamalıyız? Sen. yirmi. Aferin oğlum. Eğer tuvalette başka birisi varsa arana en az kaç metre mesafe koymalısın? Sen. Bir buçuk metre. Eğer ki karşılaştığınız kişilerde soğuk algınlığı belirtileri varsa ne yapmamız lazım? Sen. O halde okula geldiği için dövmeliyiz bence. Oğlum olur mu öyle şey ya? Öğretmenim, ben ne yapacağımı biliyorum. Merak etmeyin. Yolun açık, masken ağzında olsun. Hoşça kal. Çocuklar, işlememiz gereken bir yer var. Oraya işleyip sizi serbest bırakacağım. Hocam, Furkan sosyal mesafeye uymuyor. Çıkışta senin suratına suratına öksüreceğim, bekle sen. Furkan yerine geç. E hocam kimse uymuyor ki kurallara. Kimseyi boş ver. Herkes kendinden sorumlu. Yarın bir gün virüs kaparsan onlara mı zararı olacak? Hocam Furkan teneffüslerde maske de takmıyor. Elini sürekli ağzına götürüyor. Herkesle tokalaşıp duruyor. Ellerini de yıkamıyor. Ağzını kapatmadan hapşırıyor. Tamam yeter. Sorun bu mu yani? Tamam hocam, ben tuvalete gidiyorum. Elimi falan güzelce yıkayıp geleceğim. Bence gelme. Eve git, kendini on dört gün izole et. Öyle gel. Hocam müsaadenizle. <coughs> Benden mi bulaşacak arkadaşlar ya? Saçma sapan düşüncelere dalmayın. Çok ayıp ya. Vallahi çok ayıp bak.
Vallahi hiç bana bakmayın arkadaşlar. Belki siz bana bulaştırdınız. Ben size dik dik bakıyor mu? Allah Allah. Terbiyesizler ya. Evet arkadaşlar. Kötü bir ortamda mezun olacaksınız. Kötü bir ortamda sınava gireceksiniz. Biliyorum. Ama moralinizi bozmayın. Rakipleriniz harıl harıl çalışırken sizin bahaneniz virüs olmasın. Tek hedefiniz çalışmak ve başarmak olsun. Umarım beni güzelce anlamışsınızdır. Sorusu olan? Buyur. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Ya sabır. Ne alaka? Hocam ihtiyaç yani, yapacak bir şey yok. Yan sınıftan çok sevdiğim bir öğrencime geçen hafta izin verdim. Sonra öğrendim ki koronavirüs olmuş. Yine bir hafta önce bir öğrencime daha izin verdim. Ve sonuç hiç iç açıcı değil. Evet, hepiniz gidebilirsiniz. Ama asıl soru şu. Gerçekten de gitmek istiyor musunuz? Hayır. Biz derse geçelim. İyi dersler. Çocuklar yapmayın etmeyin, hasta olursunuz bak ya. Hocam vallahi dersler beni daha çok hasta ediyor şimdi. Doğruya doğru. Gençliğimi aldılar be hocam. Gençliğimi. Genç. Genç. Hocam o kadar benden bahsettiniz. Şimdi arkalarından gitmesem olmaz hani. Git. Sen de git. Sağ olun hocam. O kimdi ya?
Lan ne yapıyorsun?
Arkadaşlar selam. Bugün yine bir tuvalet izni isteme videosuyla daha karşınızdayım. Videoyu çektik. Çok eğlenceli anlar oldu bizim için. Lakin o kadar yorulduk ki size anlatamam. Videoda tamı tamına, bakın saydım, daha yeni saydım senaryoyu açıp yirmi yirmi bir tane falan karakter var. Yani sürekli değiştir karakteri, saçı değiştir, onu değiştir falan. Bittim arkadaşlar. En çok emek verdiğim videolardan, hepsine emek veriyoruz gerçi ama hepsi benim çocuğum gibi yani. Hiçbirini ayırt edemem. Ama gerçekten en çok yorulduğum ilk üç videoya falan girer. Net bir şekilde.
Tuvalet izni isteme videoları artık zaten bizim kanalın sembolü oldu. Herkes bana yazıyor ki tuvalet izni çek, tuvalet izni çek. Serinin üçüncü videosunu da çektik. Umarım beğenirsiniz. Kamera arkasında da çok eğlenceli görüntülerimiz var birazdan. V T R'den sonra devam edecek. Güzel mi? Evet, hepiniz gidebilirsiniz. Ama asıl soru şu. Arkadaşlar selamlar. Ben koronavirüs. Eğer maske takmazsanız, ellerinizi yıkamazsanız sizinle daha çok görüşürüz. Daha çok kaynaşırız. Haberiniz olsun. Kamu spotu. Mümkün olduğunca bir yerlere dokunmamaya çalış. Kapatın kitapları. Kaç saniye boyunca? Başla. Başla.
Başladım ya.
Ha. Of, dediğinde başlasaydın unutmazdım işte söyleyeceklerimi. Mümkün olduğunca bir yerlere dokunmamaya çalış. Kapatın kitapları. En az... Ya dur. Aa! Hocam merak etmeyin.
Hocam mı?
Heh. Öğretmenim pardon. Öğretmenim merak etmeyin.
Baştan.
Bence gelme. Eve git. Kendini. Arama bak. Bence gelme. Eve git. Kendini on dört gün boyunca az. İz. Bence gelme. Kendine eve git. İz... Neydi ya?
İzole et.
Heh. Oraya en son gidenlerin ne oldu biliyor musunuz? Bilmezsiniz tabi. Bir hafta önce yan sınıftan en sevdiğim öğrencim tuvalete gitmek için. Of, çok karışık ya. Çok uzun, ben aklımda tutamıyorum ki. Hocam müsaadenizle. <coughs> Hapş! Ay, alışkanlık olmuş, kolumu getirdim. Hapş! Hapş! Yine bir hafta önce... Bir dakika dur dur. Yine bir hafta önce bir öğrencime daha izin verdim. Ve sonuç hiç iç acısı. Arkadaşlar bu arada yeni bir oyun kanalı açıyorum. Oradan da videolar gelecek. Bu kanaldan da videolar gelecek. Daha fazla beni görmek isteyenler için hayatında bak kaç kişi var bilmiyorum ama beni görmek isteyen. Güzel mi?
Güzel güzel devam et.
<laughs> ee, yeni oyun kanalı açıyorum arkadaşlar yani. Onun da duyurusunu... Bir dakika.
Tamam bak.
Tamam.
Baştan al şimdi sıfırdan hadi.
Yok sıfırdan çok unuttum ki. Bir dakika.
Ee, dur bir dakika.
Neyi unuttun?
Yeni oyun kanalı... Abi ya! Ben aklımdaydı ki. Yani arkadaşlar demek istediğim, yeni oyun kanalı gelecek. Bunun duyurusunu da ilk başta Instagram'da yapacağım, sonra toplulukta falan paylaşacağım. Yani takipte kalın ve o kanalımın ilk abonelerinden biri olun. Destekleriniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın.